Derinleşen ekonomik kriz, hayat pahalılığı karşısında etkilenen yine yurttaşlar oluyor. Urfa sokaklarında vatandaş her şeyin ateş pahası olduğunu söylerken sorumlusunun ülkeyi yönetenler olduğunu vurguluyor.
Her geçen gün hayat pahalılığı kendini daha fazla gösteriyor. Yüksek zamlarla birlikte yurttaşların alım gücü düşerken tüketici ve üreticiler enflasyonun altında eziliyor. Urfa sokaklarında yurttaşlar her şeyin ateş pahası olduğunu belirtiyor. Peynir satarak geçimini sağlayan Kadir İnce, sekiz kişilik bir aile olduklarını söyleyerek ekonominin geldiği noktayı tiye alarak anlattı.
Kokluyuk. <laughs> Hatta daha da gelsin tamamdır. Kokluyuk, bir daha yerine dolaba koyuyor. Ben alamıyorum. Alanlar nasıl alıyor helal etmişim yani.
Peynir fiyatlarındaki artışa da dikkat çekti.
Eskiden on beş alıyorduk, yirmi liraya satıyorduk. Şimdi elli beş lira toptan altmışa da satıyorum.
Korktuğunu ifade ederek ismini vermeyen bir kadın geçinemediklerini belirtti.
Geçinemiyoruz. Neredeyse biz de mendil açıp dileneceğiz. Ben bir, bir, yıl, bir yıldır hiç pazara gitmemişim. Tane de alıyor. Tane de alıyor. Bunun ayıbı yoktur. Sorunu devlettir. Bizim devletimiz yapıyor. Kay resmen bizi diri diri öldürecek.
Gençlere sandık çağrısında bulundu.
Çaresi oy oy. Oyu kullandıysa çare odur. Oyda bulunur. Başka bir şeyde bulunmaz. Biz gençlere sesleniyoruz. Gençler! Kafayı kullanın. Biz kullanmadık, siz kullanın.
İşsiz gençlerden yirmi dört yaşındaki Mehmet Bakırsa geçimin zor olduğunu söyledi.
Ekonomi çok kötü. Hiçbir şey yok. Alım gücü yok. Sadece cebimde Urfa kartım var. Gelişim ve gidişim. Başka da hiçbir şey yok. Yani sigara paketini bile sadece babam veriyor. O da bir paket alıyor, yarı yarı bölüşüyoruz. Bunun sorumlusu başımızdakiler.
Mehmet Can Doğdu adlı yurttaş, ekonomi ve eğitim sisteminin çöktüğünü belirterek geçinemediklerini ifade etti.
Her şey bitmiş. Ekonomi çökmüş. Efendime söyleyeyim yani eğitim sistemi çökmüş. Bir yumurta, bir koli yumurta altmış milyon olmuş. Bir kilo salatalık sekiz lira.
Bu artışların sebebinin hükümet olduğunu söyledi.
Ben şahsım olarak e, Tayyip Erdoğan'dan, kabinesinden memnun değilim. Ama yayınlayın. Memnun değilim kardeşim. Sebebi hükümet. Baştaki adam Tayyip Erdoğan. Başka kimse değil. Nasıl çözülür? Gidecek. Bu kadar basit. Bir padişahta bu kadar yetki yok. Padişahta, padişahta. Padişahta bu kadar yetki yok. Adamın iki dudağının ara yerinde bir milletin kaderi. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ben bunu kabul etmiyorum bir vatandaş olarak.
Afrika ülkelerinde çalışıp yaşayan Mizbah Unduç ülkedeki pahalılıktan bahsetti.
Çok pahalı. Şimdi mesela bir döner aldık otuz sekiz lira. Ya bir döner otuz sekiz lira bence çok yüksek yani. Orta Afrika'dan geldim. Ha, orada gidip çalışıyorum. Irak'ta da çalıştım. O tarafta Libya'da çalıştım. Ee, oralar Türkiye'ye göre daha İleri ama. Tabii Afrika olduğu halde ya mesela Libya. Libya'nın mesela benzin, mazot litresini ölçecek olursak yani bizim burada bir depoyu doldurmamız herhalde bin iki yüz bin üç yüz lira. Yani orada bir buçuk dolara bir buçuk dolara kırk beş litre benzin alıyorsun.